Biz seçimlere karışmadık diyor. Gülbahçe'de ben yanlarına oturmadım açıklamayı yaparken. Bunun siyasi sonuçlarına da katlanacağız diye bizzat kendinin açıklaması var. E tabi e, siyaseten bir fatura çıkacak bunlara. Biz de durmayacağız. Her yere dosyaları verdim. İşte namusu olan, şerefi olan, haysiyeti olan diyor. Bunları açıklar. İçişleri Bakanı'nda 21 tane dosya duruyor. Nevşehir Cumhuriyet Savcılığı'nda sayısını bilmiyorum ihbar mektupları var. Geçen dönem 17 tane dönemin valisi tarafından soruşturmaya gerek görülmemiştir diye belgeler var. Sayın Hasan Ünver namuslu, şerefli, onurlu kişi ise iki şey yapacak. Bir, İçişleri Bakanı'na müracaat edip beni soruşturun diyecek. İki, ben buna her türlü yolsuzluğu yapıyorum diyorum. Benden önce Sayın Elkatmış söyledi. Ondan önce MHP söyledi. Daha önce söyledi. Bu söylediklerimden dolayı beni mahkemeye vermesi lazım. Onda onur, şeref, namus, haysiyet varsa yarın sabah gider beni mahkemeye verir. Öyle işkembeden atmaya gerek yok. Mahkeme hakkım saklı. Ne bileyim saklı filan olmaz. Kendine güvenen sabah savcılığa dilekçeyi verir.